Yayınıma hoş geldiniz. Memurlara zam konusu. Seçimde verilen bu söz kuvvetli bir söz ve Temmuz'da da ramak kaldı. Çifte zam geliyor memura. Bu zam özellikle %45'lik söz verilen bir zam, bir de yanında büyük şehirlerdeki memurlara özellikle yapılması planlanan kira desteği zammı veya ödemesi diyelim. Memur %45'lik zammı ortalama bu zammı ne yapacak? Maaşlara, evet, maaşlara Temmuz'da yansıyacak. Bir de en düşük memur 11.000 TL civarındaki memurun maaşını da evet şu anda hükümet 22.000 liraya çıkardı, net, brüt değil. 22.000'e çıkardı. Bazı kuruluşlarda bu rakam daha da artacak. Ama 20.000 TL civarında alan bir örneğin sağlık kuruluşundaki bir teknikerin özellikle yeni yapılan zamla birlikte 9.000 liralık bir artışla 29.000 TL alacağı da evet ortada. Bu sebeple bu yapılan zam memura bir nefes aldıracak. 29.000 lira alan bir memur bir de büyük şehirde 1500 veya 2000 TL'lik bir kira desteği aldığında bu rakam 31.000 TL olacak. Gördüğünüz gibi verilen müjde için artık sayılı günler kaldı. Temmuz ayını iple çekiyor memur. Çünkü bu somut zamın bir an önce maaşına yansımasını istiyor. Ayrıyeten bir müjdem daha var. 15 Temmuz'da zamlı alacağı maaşta bir de fark alacak. 15 günlük fark. 15 günlük farkın da 4000 küsür olduğuna göre 20.000 TL alan bir memurun maaşı 29.000 olduğunda, kira zammıyla evet 31-32 bin olduğunda, bir de fark eklendiğinde bu rakam 36.000 evet TL yapıyor. Yani Temmuz ayında memur ihya olacak. Verilen sözler, evet Sayın Erdoğan'ın verdiği sözleri tuttuğu görüldüğüne göre memur artık kitlendi Temmuz ayına. Emekçi sevinince piyasa sevinir. Piyasa sevinir, ekonomi sevinir. Yani bir nevi herkes mutlu olacağı bir formül bu. Para sirkülasyonu, bu dönüşüm ticareti, ticaret istihdamı, istihdam ve benzeri tüm bu katkılar ekonomiyi güçlendirir. Ekonominin güçlenmesi Türkiye'nin güçlenmesi demek. İnsana yaptığı yatırım demek ki en değerli yatırım. Evet değerli kardeşlerim, emekçiler, güzel zam haberlerini vermek keyif. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Hoşça kalın.